Sayın Bakan, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın değerli bürokratları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle İzmir depremi sırasında görevinizi yapmak için göstermiş olduğunuz tüm çabalar için bir İzmirli olarak, depremi yaşayan bir İzmirli olarak hepinize teşekkür ediyorum. Ama tüm iktidar milletvekili arkadaşlarımızın da amasız fakatsız bir şekilde bugün hala görevinin başında olan İzmir Büyükşehir Belediye'mize ve tüm kurumlarına teşekkür etmesini bekliyorum. Yine az önce bir arkadaşımız konuşurken, milletvekili arkadaşımız Nilgün Hanım, Cumhuriyet Halk Partili yöneticilerin AFAD çadırlarında evlilik cüzdansız alınmadıklarına dair açıklama yaptığını söyledi. Bunun mesnetsizdir. Lütfen eğer biliyorsa kim olduğunu söylemesini talep ediyorum. İzmir depremi hepimiz için erken bir uyarı olmuştur. Ülkemiz fay hatları üzerinde kurulmuş büyük kentlere sahip. Biz İzmir depremi sırasında çaresizliği gördük. Enkazların başında günlerce bekledik. Hepimiz o enkazlardan acıları kaldırdık ve hala insanlar evsizler. Umarım istemeyiz ama olası bir Marmara depremi ve tekrarında bir İzmir depremi ile ilgili yeterli önlemleri alırız. Bununla ilgili sorumluluk başta sizlere ait, sonrasında da tüm kurumlara ait olduğunu düşünüyorum. Sunumunuzu büyük bir dikkatle dinledim. Sunumunuzun büyük bir çoğunda çevre kısmı yoktu. Şehircilik kısmı, kentsel dönüşüm ve deprem vardı. Dilerim ki bundan sonra çevre kısmını çok daha fazla göz önüne alırız. Çünkü salgın sürecinden sonra ne kadar sağlıklı bir çevreye sahip olmamızın ne kadar değerli olduğunu hep beraber öğrenmiş bulunmaktayız. Bugün su kaynaklarımız, yeraltı sularımız, toprağımız, havamız kirlenmiş durumda. Yapılan bilimsel araştırmalarla ilgili kamu kuruluşlarının değerlendirmeleri ve TÜİK istatistikleri bu gerçeği önümüze koyuyor. Yüzey sularının %80'i, yeraltı sularımızın büyük kısmı kirlenmiş durumda. Vatandaşlarımızın %50'si sağlıklı içme suyuna ulaşamıyor. Kentlerimizde hava kirliliği boyutları artıyor. Yeşil alanlarımız yok denecek kadar az. Tarım alanlarımız, meralarımız yapılaşma, sanayi, enerji ve benzeri yatırımlarla amaç dışı kullanılmaya başlamıştır. Türkiye Avrupa Birliği bölgesi sayı ve kapasitesi baz alındığında en fazla linyit ve taş kömürü yakıtlı termik santrale sahip ülkedir. Kömür kaynaklı elektrik üretimi güneş enerjisinin yaklaşık 15 katı, rüzgar enerjisinin de yaklaşık 6 katıdır. Yani termik santraller yerine enerji verimliliği ve yenilenebilir enerjiye Türkiye'nin yatırım yapması gerekmektedir. Temiz Hava Hakkı Platformu tarafından yapılan analizlerde 2017 yılında Türkiye'de hava kirliliği kaynaklı yaşam ölümlerinin sayısı trafik kazasının kaynaklı yaşam kayıplarının 7 katıdır. Yani bu da ne kadar sağlıksız bir havada yaşadığımızı gösteriyor.
Salgının etkisinin solunum sistemi rahatsızlıkları üzerinde yarattığı tahribat bilimsel verilerle ortadayken benim kentimde Aliağa'da kirli bir havada insanlar yaşanıyor ve maalesef bununla ilgili yeterince önlem alınmamaktadır. Geçtiğimiz yıllarda Çeşme'de yaşanan gemi kazası ve Foça'daki deniz kirliliği felaketi ile bölgemizde gemi trafiğinden kaynaklı çevresel kaza risklerini bir kez daha yaşadık. Bu süreçte acil müdahale ve temizlik çalışmaları yürütülmesine rağmen kirlilikle yaşanan çevresel maliyetler karşı karşıya olduğumuz riskleri bir kez daha ortaya koydu. Yine özellikle Gaziemir'de 2007 yılında tespit edilen radyoaktif atıklarla ilgili süreç hala devam ediyor. Ülkemize girişi yasak olan nükleer atıkların ne şekilde geldiğine dair daha henüz bir sonuca varılmadığı gibi acil bir şekilde o nükleer atıklar Gaziemir'den kaldırılmadığı gibi Gaziemirliler de nükleer atıklarla yaşamaya mahkum edilmiş durumdalar. Sayın Bakan, yeşil alanlarla ilgili verdiğiniz 22 kentte yapılan yeşil alan miktarları ile ilgili evet umut vericidir. 6 milyon metrekare yeşil alan yapılmış. Fakat bir örnek vermek isterim. Son bir yılda İzmir ve İstanbul Büyükşehir Belediyeleri sadece 2 milyon 100 bin metrekare yeşil alan yapmış. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin 5 yıllık planlamasında ise 32 milyon 720 bin metrekare planlama var. Sizin 77 il için 50 milyon metrekare. Bunu arttırmak zorundayız. Sayın Bakanım, bu atıklarla ilgili sadece atık yönetimi Cumhurbaşkanımızın ve eşinin himayelerine konulamaz. Güçlü bir Çevre Bakanlığı'na ihtiyaç duyulmaktadır. Bunun yönetimiyle ilgili diyorum. Teşekkür ediyorum.